Herkese selam.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber vergileri konuşacağız. Dijital hesabımı konuşacağız.
Evet arkadaşlar, İş Bankası'nın dijital işim kampanyasından bahsedeceğiz. İnternetten para kazanan insanların ödemesi gereken bir vergi var. Nedir bu vergi? Şu an yüzde on beşlik bir vergi, istisna vergisi. Ne yapıyorsunuz? Kazancınızı belirli bir bankadaki hesabınıza yönlendirerek oradan otomatikmen vergi kesilmesini sağlayıp devlete olan verginizi bu şekilde ödüyorsunuz. Şimdi bir kanal açtınız. Kanalınız belirli bir noktaya geldi. Artık para kazanıyorsunuz. AdSense hesabınıza kartınızı girdiniz, hesap bilgilerinizi girdiniz ve size otomatik para geliyor. Bu şekildeki işlemlerde artık arkadaşlar yüzde on beş vergi ödemek gerekiyor. Bunun için de nasıl bir yol izledik biz? Öncelikle ne yaptık? Gelir İdaresi uygulamasından, G İ P uygulamasından Gelir İdaresi'ne bir beyannamede bulunduk. Dedik ki biz YouTube'dan içerik üretiyoruz. Ben bunun vergisini ödemek istiyorum. Onlar da istisna belgesi bahsettiler bize arkadaşlar. O, biz internetten başvurusunu yaptık. Uygulamadan sizler de başvurusunu yapabilirsiniz. Şimdi biraz bunlar resmi konular. Sizlere biraz biraz evraklarımdan notlara bakarak neymiş arkadaşlar? Gelir Vergisi Kanunu'nun yirmi bölü B maddesi kapsamında sosyal içerik üreticiliği ile mobil cihazlar için uygulama geliştiriciliği faaliyetlerinizden istisna belgesi. Buna dilekçeyle başvuruyorsun. Başvurduktan sonra sana diyor ki herhangi bir bankadan git diyor, bir hesap aç. Nedir? Biz şimdi İş Bankası'ndan açtık. İş Bankası'nın dijital işim hesabı vardı. Hani başka bankalardan da açabilirsiniz. Siz araştırabilirsiniz. Gittik İş Bankası'na. Bundan sonraki süreci Kübra anlatır.
İş Bankası'na gittik, ticari işlemler yaptırdık.
Evet.
Ticariyle ilgilenen bir arkadaş vardı, o bize yardımcı oldu.
Evet.
Çok fazla beklemedik.
Hemen halledildi işler arkadaşlar. Bir de bu süreç artık yeni olduğu için hem çalışanlar hem vergi dairesi çalışanları buna biraz alışma süreci var.
Evet.
Biraz zorlandık.
Şimdi siz içerik üreticisi olduğunuz için ticari olarak kayıt açmanız gerekiyor. Bunun için de İş Bankası'na gittik ve ticari kaydımızı oluşturduk. Oluşturmamız çok kısa sürdü. Bizimle ilgilenen personel o gayet işini iyi yapıyordu ve hemen bizim işimizi halletti.
Hızlı bir şekilde artık ticari müşteri olduk arkadaşlar. Bu sayede ne yapacağız? Hani hesabımıza gelen para otomatikman yüzde on beş vergisiyle artık dijital işim kapsamında ne oluyor? Otomatikman kesiliyor. Yalnız herhangi bir işte çalışmıyorsanız veya bir sigortanız, bağkurunuz yoksa sanırım orada başlatmanız gerekiyor. Bu konuda tam emin değilim. Burayı biraz araştırın. Ben zaten normal çalışan biri olduğum için herhangi bir sıkıntı çıkartmadı. Burada İş Bankası'nda da hesabımızı açtık güzelce. Orada bize bir dekont verildi. Orada bir hani hesap bilgileri verildi. I B A N'ınız şudur, mobilden bakabilirsiniz şeklinde bilgi verildi. Tabii ben bunu eve geldim. G İ P üzerinden hani hesabımı tanımlamak istedim. Ama tanımlanmak istediğim zaman ne oldu? Şöyle bir şeyle karşılaştım. Orada bir madde var. Adınıza düzenlenmiş istisna belgesi.
Tabii şimdi bunu yapılan işlemler yeni olduğu için arkadaşlar bakıyoruz adıma düzenlenen bir istisna belgesi bulunmuyor. Ama benim elimde bir kayıt var. Ve vergi dairesinden bana gönderilen mailde bu kaydı ben indirdim, yazdırdım. İşte gittik, hesabı açtık, geldik. Bu sefer vergi dairesine gittik. Vergi dairesinde
Vergi dairesinde çok zorlandık açıkçası. Çünkü bankada zorlanmamıştık ama vergi dairesinde bayağı zorladılar bizi. Bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı.
evet ben çok çok koşturmak zorunda kaldım.
<laughs>
Öncelikle oraya girdik arkadaşlar. Dedik ki biz sosyal medyada içerik üretiyoruz. Biz bunun vergisini ödemek istiyoruz. Tamam, beni şu masaya yönlendirdiler. Ben elimde evraklarla gidiyorum, işte diyorum biz hesap, bana dediler hesap açın. Dedim biz hesabımızı açtık, hesabımızı tamamlatmak istiyoruz. Tamam o zaman şu bana bir form verdiler. Formu doldurdum. İ B A N bilgisini falan girdim arkadaşlar. İ B A N bilgisini girdikten sonra işte yukarına gönderdiler müdür yardımcısının. İşte o bana dedi işte sicil kaydıdır, yok şey kaydıdır. Yani biraz uğraştırdılar açıkçası. Kısaca anlatmak gerekirse tüm bu işlemler yapıldıktan sonra hani internet ortamından I B A N'ımı tanımlayamadığım için, adıma o belge sistemsel gözükmediği için ben evraklarla birlikte gidip orada I B A N numaram şudur. Ben buraya kazandığım ücreti yatırıp yüzde on beş vergisinin kesilmesini beyan ediyorum şeklinde sicil bilgilerimizde falan kaydedildikten sonra buraya kadar devlet kategorisinde işimizi hallettik. Ne yapıyoruz? Bu sefer Google AdSense'e giriyoruz arkadaşlar. AdSense'de biliyorsunuz hani YouTube'dan kazandığınız ücret oraya yatıyor. Bu sefer hesabı değiştirmeniz lazım. Neden?
Çünkü yeni bankayı tanımlamanız gerekiyor. Cuma günü hallettik. Hafta sonuna denk geldi. Oraya bir sıfır nokta on beş kuruş, sıfır nokta on kuruş bu bankadan bankaya değişiklik sağlayabiliyor. O tutarda bir ödeme yansıyor, bir ödeme geliyor. Siz onu AdSense'e girmeniz gerekiyor. Bu şekilde onaylama yapmanız gerekiyor. Biz üç gün bekledik.
Evet arkadaşlar, Cuma'ya denk geldiği için kaydın yani hesabın bize ait olduğunu doğrulamak için Google diyor ki gelen miktarı buraya yaz ki ben kartını kaydedeyim, artık ödemeleri ona yapayım. Bir şey fark ettim. O sıfır nokta on altı kuruştan bile arkadaşlar devlet yüzde on beş vergisini kesip kartımda hesabımda sıfır nokta on dört kuruş bıraktı. Bu da ne oluyor? İşlemin, mekanizmanın çalıştığını gösteriyor. Devletimize vergimizi sosyal medya içerik üreticisi olarak devlete vergimizi ödemeye başlamış olduk. Bu sebeple sizler de arkadaşlar bu yolda ilerliyor ve bu yolda içerik üretmek istiyorsanız veya herhangi bir uygulama geliştiriyorsanız, yazılım yapıyorsanız, internet ortamında bir şey satıyorsanız bu uygulamayı yapmalısınız. Yapmanız zorunlu tutuluyor. Çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Bazı noktalardaki karışıklıklar sizi korkutmasın. Bu işlemi yaptığınız sürece sizler de verginizi ödeyip güzel bir şekilde işlemlerinize devam edebilirsiniz. İlerleyen süreçte kafanız ağrımaz. Yine yorumlar kısmında zorlanırsanız bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bizler de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Eskiden devlet bunu hesap açmanız gerekiyordu. İşte şirket kurmanız gerekiyordu. Çalışan gibi göstermeniz gerekiyordu gibi şeyler çok zorla, zorluyordu sizleri. YouTuber'ları çok zorluyordu arkadaşlar veya içerik üreticilerini. Artık bu sistemle bir şeye karışmadan hesabınıza yatan paralar Verginiz otomatik ödeniyor. Bu gayet güzel bir şey oldu. YouTube'dan ben para kazanıyorum. Ne kadar para kazanıyorum veya işte ben bunun vergisini ödemeliyim gibi şeylerle artık bilinçli bir kullanıcı olmalıyız. Ben de işim gereği muhasebe ve hani bu şeylere hakim olduğum için arkadaşlar araştıra araştıra sizler de zorlanmayın diye bunu anlatmak istedim. Eğer uzun vadede çok kazanmışsanız ve belirli bir limitler var, onların üzerine çıkmışsanız hani ceza bile ödeyebiliyorsunuz. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Şimdi küçük kardeşlerimiz, bizleri izleyen, diğer YouTuber'ları izleyen kardeşlerimiz ne yapıyor? YouTube'da belirli bir noktaya kadar çok da iyi, başarılı olan insanlar da var. Ama bilmiyorlar ne yapmaları gerektiğini. Hani en azından bu şekilde bilgilendirici videolar ile karşınıza gelmek istedik.
Yorumlarda buluşalım. Kim ne yaptı, ne yapmadı, her şekilde, her konuda oraya yazabilirsiniz. Oradan iletişime geçebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bilgilendirici bir videoydu. Bize destek olmak için abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.